Merhabalar. Makedonya Tetova şehrinin Alaca Camii'deyiz. Alaca Camii çok fazla sayıda turist çeken, herkesin ilgiyle gezdiği, gördüğü çok güzel bir cami. Şimdi etrafındayız. Etrafını biraz dolanıyoruz. Tetova'nın diğer ismi Kalkandelen. Özellikle Türkler bu ismi kullanıyor. Kalkandelen şehrinde eskiden e, ordu için çok dayanıklı kalkanlar yapılırmış. Oradan esinlenerekten ismi Kalkandelen olarak konmuş. Ama zamanla Tetova ismi daha çok kullanılır bir hale gelmiş. Çok küçük bir bahçesi var. Sade, temiz bir bahçe. Çeşmeyi görüyorsunuz. Tipik bir Osmanlı eseri çeşmesi. Bu e, kabirde e, iki, bu camiyi yaptıran iki kız kardeş var. E, Menşure Hanım, Hurşide Hanım. Allah onlardan razı olsun. Böyle değerli bir eseri bizlere kazandırmışlar. Şu çiçeklerin güzelliğini görüyor musunuz? Gerçi her e, Balkanlardaki camilerdeki videolarda söylediğimiz gibi buradaki mimaride çiçek önemli bir figür. İşte bu duvarları görüp de hayran kalmamak, etkilenmemek mümkün değil. İçerideki süslemeleriyle özellikle dikkat çeken bir cami. Ee, süslemeler çok gösterişli olduğu için sade bir kıble var. Yani mutlaka canlı canlı görmelisiniz o büyüleyici havasını. Mutlaka hissetmelisiniz. O figürlerin güzelliği, buranın yeşil ve tabiatla olan e, durumu nakışlara da yansımış. E, burada e, bilmiyorum doğru mu yanlış mı ama yumurta akı e, boya malzemesine katılmış. O kullanılıyor duvarlarda. Ve yine bir saat görüyorsunuz.
Güller. Bir keresinde e, bu Alaca Camii'nde şeye rast gelmiştim. E, Türkiye'den gelen yine büyük bir e, kafile grubu vardı. Turist kafilesi. Bir tanesi e, bahçeden e, toprak dolduruyordu <clears throat> şeye, poşete. E, sordum ben. Hayrola dedim, niçin alıyorsunuz? E, benim dedi e, dünürlerim e, buralılar ve bana sadece oradan bize toprak getir demişlerdi. Ya ne kadar acı bir şey. İşte göç, işte her daim hangi yaşta olurlarsa olsunlar vatan hasreti çeken, toprağının kokusunu çeken insanlar, bitmeyen bir yara.